Ancak Reina'da görev alacağını ve bir başka sefere ekibinde yer alacağını söyledi. Son konuşmaları oldu. Karcılar'da teröristin uzun namlulu silahla düzenlediği terör saldırısında şehit oldu. Genç güvenlik görevlisi Beşiktaş'taki çifte terör saldırısının ardından bu paylaşımı yapmış, Vodafone Arena'nın fotoğrafını paylaşıp severek geldiğim, görmek için göreve gelmek için can attığım yerdin, artık her gördüğümde acı vereceksin demişti. Karcıların cenazesi ailesi ve yakınları tarafından Adli Tıp Kurumu'ndan alınarak Balıkesir'in Erdek ilçesine götürüldü.
Cumhurbaşkanı 39 kişinin katledildiği terör saldırısını lanetlediği yazılı açıklamasında vahşi saldırı terörün ayrım yapmadan kan dökmeyi hedeflediğini açıkça ortaya koymuştur değerlendirmesini yaptı. Erdoğan daha fazla kenetlenerek bu tür kirli oyunlara asla geçit vermeyeceğiz dedi.
Bu terör belasını da evvelallah toprağa gömeceğiz.
Yeni yılı kana bulayan kanlı saldırıyı kınadı. Bu tür kirli oyunlara asla geçit vermeyeceğiz dedi.
İstanbul'daki vahşi saldırı terörün ayrım yapmadan kan dökmeyi, can almayı, can acıtmayı hedeflediğini açıkça ortaya koymuştur. Birbirimizle daha fazla kenetlenmek suretiyle bu tür kirli oyunlara asla geçit vermeyeceğiz.
Huzura kastedenler sivilleri de hedef alarak ülkemizi istikrarsızlaştırmaya, halkımızın moralini bozarak kaos oluşturmaya çalışıyorlar diye ekledi Erdoğan.
Terörle mücadelesini sürdürmekte olan Türkiye, vatandaşlarının güvenliğini ve huzurunu sağlamak için bölgede ne gerekiyorsa yapmak konusunda son derece kararlıdır.
Farklı terör örgütlerinin Türkiye'yi hedef aldığına işaret etti. Bu saldırıların bölgemizde yaşanan hadiselerden bağımsız olmadığının farkındayız dedi.
Ülkemize yönelik tehditleri ve saldırıları kaynağında yok etme konusunda kararlıyız. Bu süreçte kaybettiğimiz her bir can yüreğimizi dağlamakla birlikte mücadele azmimizi kamçılamakta, kararlılığımızı perçinlemektedir.
Terörle sonuna kadar mücadele edileceğini bir kez daha ifade etti. Mücadelenin sonuna kadar devam edeceğini söyledi.
Ülke ve millet olarak terör örgütlerinin ve arkalarındaki güçlerin sadece silahlı saldırılarına değil, onların ekonomik, siyasi, sosyal saldırılarına karşı da sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Lan.
İstanbul'daki gece kulübü saldırısı türünün tek örneği değil. DAEŞ'li teröristler Paris'te, Amerika'da, Orlando'da ise neredeyse birebir aynı şekilde kalabalıklara hedef almıştı. İstanbul saldırısını üstlenen şimdilik olmadı. Ancak 3 saldırı arasındaki benzerlik şüphelerin DAEŞ üstünde yoğunlaşmasına neden oldu.
İstanbul Ortaköy'de yaşanan katliam akıllara Avrupa ve Amerika'da yaşanan saldırıları getirdi. Benzer saldırılarda kalabalığın üstüne ateş açan teröristler yüzlerce kişiyi acımasızca katletmişti. Kalabalıklara yönelik bu tür saldırıların ilk örneği Fransa'da yaşandı. Takvimler 13 Kasım 2015'i gösterirken Paris kana bulandı. İlk olarak Bataclan Tiyatrosu hedef alındı. Bir konser sırasında içeri giren saldırganlar kalabalığın üzerine ayrım gözetmeden ateş açtı. Yaklaşık 1500 kişinin olduğu tiyatroda cehennemi andıran sahneler yaşandı. Ölü ve 100 yaralı oldu.